Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu hafta ilginç ve bir o kadar da güzel bir halka arzımız vardı biliyorsunuz. Tamam, her ne kadar ortak satışları olsa da, tamam her ne kadar karlılık durumu yıldan yıla düşmüş olsa da küçük bir tahta güzel bir halka arz geldi. Tamamı eşit dağıtım olarak dağıtımlar dün akşam itibariyle gerçekleşmiş bulunmakta. Şimdi herkese her istediği lot verilmiş. Ama bin dört yüz üç lot isteyene kadar verilmiş. on dokuz bin altı yüz küsür T L'lik bir dağıtım gerçekleşmiş. Biz bin T L'lik yedek akçemizle başvuru yapmıştık. bin sekiz T L'lik yedek akçemizle yetmiş iki lotumuzu almıştık arkadaşlar. Şimdi bazı soru işaretleri var. Bu soru işaretlerine de sağ olsun, sağ olsun halka arz analiz profili yanıt vermiş arkadaşlar. Şimdi diyor ki şu halka Halk Bankası'nın hani taahhüt verdiği eğer satış olmazsa hepsini ben alırım sözü gerçekleşti mi? Gerçekleşmemiş arkadaşlar. Toplamda halka arza hesaplamalara göre dört yüz bir bin kadar kişi katılmış. Aslında aşağıda talepte bulunan, örnek veriyorum bizim gibi bin T L değil de üç yüz lira beş yüz lira talepte bulunan kişilerin talepleri, kalan kısmı yukarı talepte bulunanlara, yani on dokuz bin altı yüz T L'lik talepte bulunanlara dağıtılmış arkadaşlar. Yani bin dört yüz üç lota kadar. Şimdi biz de kanalımızda bir anket oluşturmuştuk. Bunu da paylaşmıştık. İşte siz kaç liralık başvuru yaptınız? Siz kaç lot başvuru yaptınız? Kaç lot düştü? Çoğu kişi hala boykot yapıyorum, katılmadım ya da az katıldım, denemek için katıldım da demişler. Anlaşılan o ki bu halka arzda ya yüksek tavanlar, bol bol tavanlar göreceğiz ya da gerçekten de ilk günden hani yüzde beş, yüzde altılarda şöyle on bin liralık, on beş bin liralık başvuru yapan, özellikle küçük yatırımcıdan, yatırımcıdan bahsediyorum. Uzun vade D C T T R yatırımını düşünmeyenden bahsediyorum. Onlar hemen satışa geçebilecek arkadaşlar. Şimdi konsorsiyum lideri Halk Yatırım demişti ya, işte alırsanız alırsınız, almazsanız hepsini ben alacağım, kalanını ben alacağım demişti. Hesaplamalara göre otuz dört milyon lot satılmış. Arada kalan o iki buçuk, iki milyon dokuz yüz otuz üç bin lot nerede? Halkbank mı aldı bunu? Aslında değil. Halkbank üzerinden yatırım yapanlar almış arkadaşlar. Yani konsorsiyum liderinin verdiği taahhüt hayata geçmemiş. Yine alan hep küçük yatırımcı olmuş. Alanlar halk olmuş, bireysel olmuş. Bakalım nasıl olacak? Bakalım bu dağıtıma göre büyük bir ihtimal çarşamba ya da perşembe günü işleme başlar. Bakalım bu dağıtıma göre nasıl bir ilk gün göreceğiz. Tavanda milyon lotlar olacak mı? Yoksa ilk günden şöyle beş altılarda, yüzde beş altılarda satış gerçekleşecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz, izleyeceğiz. Biz de buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.